Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki esere Mektubat adlı kalın kitabın birinci mektubunun dördüncü sual ve cevabını Bediüzzaman iktibas etmiş buraya. İman inkar kıyaslaması noktasından bu da enteresan bir ders. 1929 yılında Barla nahiyesinde telif edilmiş. Şöyle başlıyor dördüncü sual. Mahbublara olan aşkı mecazi, aşkı hakikiye inkılap ettiği gibi, acaba ekser nasta insanlarda bulunan dünyaya karşılan aşkı mecazi dahi bir aşkı hakikiye inkılap edebilir mi? Soru bu. Yani sorunun anlaşılması için mecazi aşk, hakiki aşk nedir? Ona bir örnek vermek gerekirse, bizim tarihimizde örnekleri bol miktarda var. Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun gibi şöyle çok böyle aşıkların maceraları var. Özel kitapları yazılmış bunların. Özellikle Mecnun Leyla'sına öylesine aşık olmuş ki, izini kaybettiği Leyla'sını bulmak için uzun zamanlar şehir şehir dolaşmış, dağları tepeleri aşmış. Nihayet Leyla'sına kavuşmuş. Kavuşmuş ama demiş ki sonunda, neyleyeyim Leyla'yı, ararken Leyla'yı buldum Mevla'yı demiş. Yani o suni, insani olan mecazi aşk, bir kadın olan aşk, Allah aşkına dönüşmüş. Soru da bu. Acaba böyle olduğu gibi ekser insanların dünyaya aşk derecesine bağlanmaları da hakiki aşk olan Allah sevgisine dönüşebilir mi? O zaman dinleyelim bakalım Bediüzzaman Hazretleri bu soruya ne açıklama getiriyor? El cevap evet.
Dünyanın fani yüzüne karşı olan aşkı mecazi, o suni aşk, eğer o aşık dünyayı sevgili gibi aşk derecesine bağlanan kişi, o yüzün, dünyanın yüzünün üstündeki zeval ve fena çirkinliğini görüp ondan yüzünü çevirse, yani dünya durmuyor, gidiyor. Neyi seversen sev, elinden çıkıyor. Her şeyin fani olduğunu, gelip geçici olduğunu idrak ettiği zaman, baki bir mahbub, kaybolmayan, zeval bulmayan, sevilmeye layık bir zat arasa, dünyanın pek güzel ve ayni esma-i ilahiye, Allah'ın ilahi isimlerin aynası ve mezra-i ahiret, yani ahiretin tarlası olan iki diğer yüzüne bakmaya muvaffak olursa, o gayrimeşru haram olan mecazi aşk, dünyaya olan suni sevgi, o vakit aşkı hakikiye inkılaba dönüşmeye yüz tutar. Fakat bir şart ile ki, kendinin zail, gelip geçici ve hayatıyla bağlı kararsız dünyasını harici dünyaya iltibas etmemek, karıştırmamaktır. Bu önemli. Yani insanlar sayısınca bu dünyada özel dünyalar var ya, herkesin kendi özel dünyası var. Bir de bütün insanlığı kucaklayan genel bir dünya var. Gelip geçici olan insanın dünyasıyla genel olan dünyayı birbirine karıştırmaması lazım. Çünkü insan belli bir zamandan sonra ölür gider. Sevdikleri de ölür gider. Ama işte milyarlarca seneden beri dünya yaşamaya devam ediyor. Kıyamet kopana kadar böyle. Bu ikisini karıştırmamak lazım diyor. Eğer ehli dalalet ve gaflet gibi dinle, diyanetle alakası olmayan ya da gaflete düşmüş insanlar gibi kendini unutup afaka, kendinin dışındaki aleme dalıp ummi dünyayı hususi dünyası zannedip ona aşık olsa tabiat bataklığına düşer, boğulur. Meğer ki harika olarak bir dest inayet, bir yardım eli onu kurtarsın. Evet, çoğu insanların genel durumu maalesef bu.
Bar, pavyon, meyhane, diskotek, çeşitli batakhaneler var ya çeşitli isimlerde. Oralarda hayatını batağa boğmuş olan insanlar çok nadiren kurtulabiliyor. Elinden tutacak merhametli bir zat eğer ulaşmışsa, hakikatleri de kendisinden paylaşıp anlamasını sağlamışsa, yani %1 gibi, 2 gibi çok nadir insanlar kurtulabiliyor. Çünkü dünyayı ebedi zannediyor, kendi hususi dünyasını ebedi zannediyor. Orada boğulup kalıyor. Allah'ı unutuyor, dinini unutuyor, peygamberi unutuyor, Kur'an-ı Kerim unutuyor, camiyi, cemaati, namazı, abdesti unutuyor. Hayatı böylece bir dehşetli manzara içerisinde günah bataklığında boğulup gidiyor. Bütün günahlarını boyuna dolayıp bu dünyadan defolup gidiyor adeta. Beş para etmez bir adam gibi hayatını yaşamış, hayatını mahvetmiş vaziyette göçüp gidiyor bu dünyadan. Şu hakikati tenvir için, aydınlatmak için şu temsile bak. Mesela şu güzel, zinetli, süslü odanın dört duvarında dördümüze ait dört endam boy aynası bulunsa, o vakit beş oda olur. Yani odalar, duvarları hep aynadan olsa beş oda olur. Biri hakiki, gerçek oda ve umumi, dördü misali ve hususi. Sadece görüntü olarak dört duvar aynasında dört tane hayali oda bulunur. Her birimiz kendi aynamız vasıtasıyla hususi odamızın şeklini, heyetini, rengini değiştirebiliriz. Kırmızı boya vursak kırmızı, yeşil boyasak yeşil gösterir ve hakeza. Aynada tasarrufla çok vaziyetler verebiliriz. Çirkinleştirir, güzelleştirir, çok şekillere koyabiliriz. Fakat harici ve umumi odayı, gerçek odayı ise kolaylıkla tasarruf ve tağyir edemeyiz, değiştiremeyiz. Hususi oda ile umumi genel oda hakikatte birbirinin aynı iken görüntü olarak gerçek odaya aynadaki yansıması benziyorken ahkamda, hükümde ayrıdırlar. Sen bir parmakla odanı harap edebilirsin. Baktığın duvardaki, aynadaki gözüken sana ait hayali odayı o aynayı kırarak sen dağıtabilirsin. Ötekinin bir taşını bile kımıldatamazsın.
İşte dünya süslü bir menzildir. Her birimizin hayatı bir endam, yani boy aynasıdır. Herkesin kendi hayatı bir boy aynası gibi. Şu dünyadan her birimize birer dünya var. Birer alemimiz var. Fakat direği, merkezi, kapısı hayatımızdır. Yani herkesin hususi hayatının ana direği insanın kendi hayatıymış. Belki o hususi dünyamız ve alemimiz bir sayfadır. Hayatımız bir kalem, onunla sayfi amalimize, amel defterlerimize geçecek çok şeyler yazılıyor. Ya eğer dünyamızı sevdikse, yani kendi özel hayat aynamıza yansıyan hususi dünyamızı sevdikse, sonra gördük ki dünyamız, yani o özel dünya, hususi dünya, hayatımız üstünde bina edildiği için hayatımız gibi zail, geçici, fani, kararsızdır hissedip bildik. Bunu kavradık. Ona ait muhabbetimiz, özel hususi dünyamız olan aşırı sevgimiz, o hususi dünyamız aynı olduğu ve temsil ettiği güzel nukuş-ı esma-i ilahiye döner. Allah'ın ilahi isimlerinin nakışlarını sevmeye döner. Ondan cilve-i esmaya intikal eder. Yani o güzel isimlerin, Cenab-ı Hakk'ın binbir güzel isminin nakışlarını sevmek daha sonra Allah'ın Esma-i Hüsna'sını sevmeye intikal ediyor. Hem o hususi dünyamız ahiret ve cennetin muvakkat bir fidanlığı olduğunu derk edip anlayıp ona karşı şiddet, çok şiddetli hırs ve talep ve muhabbet ise hissiyatımızı, duygularımızı onun neticesi ve semeresi ve sümbülü olan uhrevi fevaidini, faydalarını çevirsek, o vakit o mecazi aşk, hususi dünyamıza olan suni aşırı sevgi, hakiki aşkı inkılap eder. Yani ahiretin tarlası olan dünyanın ikinci yüzünü sevmeye başlar. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ed-dünyâ'u mezraatül ahiret" buyurmuş. Dünya ahiretin tarlasıdır. Yani insan bu dünyada yaşarken kendi hususi dünyasına akseden genel dünyanın görüntüsü olan kendi dünyasında bu dünyayı ahiretin bir fidanlık bahçesi, tarlası olarak görüp ekip biçmeli. Yani bu dünyada ne ekersen ahirette onu biçersin diyor atalarımız ya, işte öyle. İşte bilhassa Ramazan ayı içerisinde yapılan amellere bire 1000 kat en az sevap verildiğinden ve bir de cuma gecelerinde daha fazla, Kadir gecesinde bire 30.000 kat sevap verildiğinden insan bu ayda ne yapabilse zekat, sadaka, bağış, teberru, hayır, hasenat, ilim, iman, ibadet, Kur'an okumak, Risale-i tefsirlerini okumak, ne yapabilirsen yap, ta ki ahirete bu yaptıkların yatırım olarak geçsin, öbür tarafa göçtüğün zaman da onunla karşılaşmış ol. İşte o zaman Cenab-ı Hakk'ın bin bir güzel isimlerini sevmek, bir de ahirete tarlalık yapan dünyanın bu iki yüzünü sevmek hakiki aşka dönüşmüş oluyor. Değilse, bak bunun aksi olursa, yoksa Nasullâhe fe ensâhum enfusehum ülâike humul fâsikûn. Sadakallahu lazım. Haşr suresinin yeniden dirilişin anlatıldığı Haşr suresinin 19. ayetiymiş bu okuduğum. Kısacık Türkçe mealde şöyle: Allah'ı unutanlar gibi olmayın ki Allah da onlara kendi akıbetlerini unutturmuştur. Onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Ya dinle, imanla, Kur'an'la, ibadetle hiç alakasız bir şekilde yaşayan insanlar kendi akıbetlerini unutmuş insanlardır. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya dört elle sarılan ama bir gün aniden ölümle dünyadan ayrılan insanlar Allah'ı unutmanın, din, iman, Kur'an, ibadetten uzak kalmanın faturasını ani bir ölümle dünyasını değiştirmekle çok kötü bir şekilde bedelini ödemiş oluyorlar. Ehli dünyanın kendilerini alkışlamaları, beğenmeleri, methetmeleri, efendim, sağda solda ondan bahsetmeleri, ölmüş gitmiş adamın eğer ahirete faydası olan amelleri yoksa bunların o ölen insana hiçbir faydası söz konusu olmuyor. İşte bu ayetin sırrına mazhar olup, nefsini unutup, kendisini ve akıbetini unutup, hayatın zevalini, gelip geçtiğini düşünmeyerek hususi, kararsız dünyasını aynı ummi dünya gibi sabit bilip, kendini la yamut yani ölümsüz farz ederek dünyaya saplansa, şiddet, çok şiddetli hissiyat ile ona sarılsa, onda dünyanın birinci yüzünde boğulur gider. O muhabbet, o dünyayı sevmek, onun için hadsiz bela ve azaptır. Çünkü o muhabbetten yetimane bir şefkat, meyusane ümitsizce bir rikkat tevellüt eder. Bütün zihayatlara, canlılara acır. Hatta güzel ve zevale maruz bütün mahlukata bir rikkat, aşırı acıma hissi ve bir firkat, ayrılık hisseder. Elinden bir şey gelmez, yeisi mutlak, mutlak ümitsizlik içinde elem çeker. Ya ehli dünyanın hakikaten hali işte bu. Bir zamanlar göklere çıkarılan, alkış tufanına boğulan nice şarkıcılar, yani arabesk söyleyenler de, Türk sanat müziği söyleyenler de, Anadolu türküleri söyleyenler de, pop şarkıcıları da, ondan sonra binlerce kişinin katıldığı konserlerde o kadar alkışlanan bu insanlar, din, iman, Kur'an'la alakasız bir hayat yaşadıkları için ani bir kalp sektesiyle hem de şarkı söylerken sahnede ölüyor bazıları. Ya aniden gidiyor. Arkasından işte şöyle iyiydi, böyle iyiydi filan tarzında da usulen konuşmalar yapılıyor. Ne olacak şimdi bu hayatın gidişi böyle? Ya gitti, ahiret hayatı mahvoldu. Hep dünyada kalacak gibi zannedenler önce Allah ömür verdiyse ihtiyarlıyorlar, çirkinleşiyorlar. Bütün kameralardan, fotoğraf makinelerinden kaçmaya başlıyorlar. O çirkin haliyle hatırlansın istemiyorlar. Köşelerine çekiliyorlar. Çokları da yalnız bir şekilde hayatlarını geçirip ölüp gidiyorlar bu dünyadan. Vah, vah, vah. Benim vatandaşım bunlar. Benim dindaşım. Bu ülkenin insanları hepsi Müslüman, mümin. Allah'a ahirete inandığını söylüyor. Ama hem Allah var hem ahiret var deyip hiçbir hazırlık yapmadan birdenbire ayağı kabir çukuruna düşüyor. Gidiş o gidiş. Bu dünyada yaptıklarının hesabını öbür tarafta nasıl verecekler? Bunu hiç hesaba katmıyorlar. Vah ki vah. İnsan üzülüyor sadece ya.
Allah milletimize genel olarak hidayet versin diye dua ediyoruz. Rabbimiz bu insanların da kalbine hidayet nurunu aşılasın ve nur talebelerinin de işte asli vazifesi bu. Yani insanların sosyal hayatındaki makamına bakmadan bir tanışma imkanı bulduğumuzda mutlaka elinden tutmamız lazım. Onların da kurtulmasını temin etmeye yardımcı olmamız lazım. Ya bundan hareketle bir zaman eskiden anlatmıştım. Devlet tiyatrolarında popüler bir tiyatrocu olan, ismini söylememe gerek yok, çok meşhur bir adam. Uzun, yani çok filmlerde de oynamış, çoğunda ismini bilebileceğiniz bir insan. 52 yaşındaydı bir zamanlar. Ben de o zaman gencecik bir delikanlıydım. Yani ben de herhalde 30 yaşlarındaydım. Tanıştık kendisiyle. Konuşurken konuşurken dedi ki, ya Sami kardeş sen dedi çok mistik konuşuyorsun dedi. <laughs> Mistik ne demek diye bilemedim ama sonradan öğrendim ki yani hep dini konular ağırlıklı konuşuyorsun anlamındaymış. Benim mesleğim bu tabi, haliyle konuştuk. Ama hoşuna gitti konuşmalarımız. Ya dedi, rica etsem bana Kur'an okumayı öğretebilir misin? O dev gibi bir aktör bu, artist. Hem tiyatrocu hem sinema artisti. Ne demek dedim abi ya. Hay hay memnuniyetle, bizim mesleğimiz bu. İlgilendik, her hafta gittik evine Ankara'da. Ve bu zat belli bir safhadan sonra dedi ki, ya dedi ben dedi 5 vakit namaza başladım. Ama bir sıkıntım var dedi. Tebrik ettim kendisini. Neymiş o sıkıntı diye sordum. Dedi kardeşim ben uzun yıllardan beri öyle bir alışmışım ki yatsı namazını bitirdikten sonra 5 vakit namaz tamam, çilingir sofrasını kuruyorum, kafayı çekiyorum dedi ya. İçim acıyorum, vicdanım sızlıyor, bırakamıyorum da. Ne yapacağım ben dedi. Abi onun kolayı var dedim ya. Sen namazını kıl, kafayı da çek. Olur mu öyle şey dedi. Olur olur dedim abi. Namazın sevabı başka, o içkinin günahı başka. Sen namazı devam et. Allah Allah dedi. İyi o zaman dedi. İyi o zaman dedi ve hakikaten hem namaz kılıyor 5 vakit hem de içiyor her akşam.
Aradan 2 ya da 3 hafta geçti. Dedi sana bir müjde vereyim mi? Hadi ver bakalım abi dedim. Artık senli benli konuşuyoruz. Ben dedi içkiyi de bıraktım dedi. Allah Allah. Ne güzel işte, bir taraftan namaz da kılıyorsun. Bir taraftan da içki içiyordun. O sevap başka, günah başka. Devam etseydin. Yo dedi. Hem Allah'ın emrini yap, hem de haram kıldığı şeyi yap. İkisi bir arada olmadı. Onun için ben kesin kes bıraktım. Bütün içki şişelerini de attım çöpe. <laughs> Dedim seni şimdi tam tebrik ediyorum abi. Eğer ben sana hem namaz hem içki bir arada olmaz deseydim, sen en kolayını tercih edecek ve hemen namazı bırakacaktın. İçkiye devam edecektin. Ben senin kendi kararını kendin vermeni bekledim. Nasıl olsa bu namaz sana bu içkiyi bıraktıracak. Çünkü ayet-i kerime var. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Yani namaz insanı her türlü fahşadan, aşırılıklardan, günahlardan alıkoyar diyor Cenab-ı Hak. Bunu da anlattım kendisine. Çok mutlu oldu. Ve aradan uzun yıllar geçti. Birbirimizin izini kaybettik. Görüşemez olduk. 36 sene sonra tekrar görüşme imkanımız oldu. Telefonunu buldum. Evine gittim bir arkadaşla beraber. Dedi ki ben o gün bugündür elhamdülillah 5 vakit namazıma devam ediyorum. Hem o içkiyle de alakam bir şeyim kalmadı. Şu gördüğün sandalye masa var ya, artık çok yaşlanmış tabii. O benim mescidim diyor bana. Orada namazlarımı eda ediyorum diyor. 91 yaşında da vefat etti gitti. 1994 yılında bir televizyon ekranında o da vefat eden Haluk Nur Baki ile beraber dini program yaptığını gördüğüm zaman göklere uçtum sevincimden, samimi söylüyorum. Nereden nereye? Demek ki bu insanlar artık daha ıslah olmaz, iflah olmaz. Koy ver ipini cehenneme kadar gitsin demek yerine, yani halin icabına uygun bir şekilde yapılacak hizmetlerle hiç kurtulması mümkün değil zannedilen insanların bile kurtulma imkanı oluyor. O zaman nur talebelerinin boş geçecek bir dakikası bile yok demek istiyorum bu sözlerimle. Hep beraber çok ciddi çalışmalarımızı etrafımıza nur risalelerinin ışık gibi saçarak onların da kurtulmalarına vesile olmak için gayretimizi kamçılamamız gerekiyor. Son paragrafla dersimizi bağlamış olalım.
Fakat gafletten kurtulan evvelki adam, o şiddetli şefkatin elemine, acısına karşı ulvi bir tiryak ilaç bulur ki, acıdığı bütün zihayatların, canlı varlıkların mevt ve zevalinde, ölmelerinde bir Zat-ı Baki'nin, Cenab-ı Hakk'ın baki esmasının ezeli ve ebedi olan binbir güzel isimlerinin daimi cilvelerin temsil eden ayine ervahları, yani bütün ölmüş mahlukatın ruhlarını baki görür. Maddi bedenleri ölür, insanların ruhu devam ettiği gibi hayvanların ruhları da baki. Allah onları da kendisine mahsus saadetlere mazhar kılıcı dinimizin öğrettiği bir hakikattir. Şefkati bir surura sevince inkılap eder. Hem zeval ve fenaya maruz bütün güzel mahlukatın arkasında bir cemali münezzeh, nezih bir cemal ve hüsnü mukaddes, mukaddes bir güzellik ihsas eden bir nakış ve tahsin ve sanat ve tezyin ve ihsan ve tenvir-i daimi, manevi olarak daimi insanın alemini aydınlatan bir hakikati görür. O zeval ve fenayı, yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukatın gelip geçici olmaları, belli bir müddet sonra ölüp gitmeleri, tezyid-i hüsün, güzelliğin ziyadeleştirilmesi ve tecdid-i lezzet, lezzetlerin yenilenmesi ve teşhir-i sanat, sanatın sergilenmesi için bir tazelendirmek şeklinde görüp lezzetini ve şevkini ve hayretini ziyadeleştirir. Ya sonbahar hazan mevsimidir, aynı zamanda hüzün mevsimidir diyorlar ya. O ağaçların yemyeşil yaprakları yazın sonlarına itibaren yavaş yavaş sararmaya, solmaya başlıyor. Sonbaharda ise ağaçların yaprakları patır patır dökülmeye başlıyor. Dökülsün canım. Dökülmezse olmaz zaten. Gelecek bahardaki yaprakları da yer boşaltmak için, gelecek bahardaki yaprakların, çiçeklerin Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerine ayrılık yapması için bir ayrılık oluyor ama o giden mahlukatın, varlıkların da suretleri zayi olmuyor, fotoğrafları alınıyor ve o ağacın veya çiçeğin, bitkinin tohumlarında nesli aynen devam ettiriliyor. Öyleyse kimin için Allah var, onun için her şey var.
Kimin için Allah yoksa onun için her şey yoktur, hiçtir, boştur, karanlıktır. Öyleyse bizi mümin ve Müslümanlardan kıldığı için Allah'ımıza ne kadar hamd etsek, şükretsek yine azdır diyelim. Bu akşamki dersimizde burada bu şekilde tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.